Sayın Cumhurbaşkanı uzun iktidarının içerisinde fasılalarıyla muhalefete teşekkür ettiği dönemleri oldu, biliyorsunuz. Kendisi de biliyordu ki böyle zayıf bir karne iktidarda kalmaya imkan vermez. Bu kadar zayıf bir karneyle iktidarda kalmalarına vesile olan şey muhalefetin maharetsizliğiydi. Bu gerçeği saklamaktan vareste tutmadı kendisini Sayın Cumhurbaşkanı. Muhalefete çok teşekkür ediyorum, onlar sayesinde iktidardayız diyebildi. Uzunca dönemler muhalefete teşekkür ederek iktidarda kalabildi. Sonra bu sözlerinin peşine ya şöyle yalan dünyada dişimize göre bir muhalefette bulamadık deyiverdi. Ben şimdi AK Parti'den arkadaşlara vesilenizle bu programda basın mensupları üzerinden Sayın Cumhurbaşkanı'na söylüyorum. Dişlerinizi kontrol edin efendim. Size yaptıklarınıza, yapamadıklarınıza, yapamadığınız için memlekete yük olduklarınıza, yetemediğiniz için memlekete yeter olduklarına inandığım bir kadroyla size önce muhalefet nasıl yapılır, sonra iktidar nasıl olunuru göstereceğiz.